2022 yılının en beğenilen kadın şarkıcısı ödülünü vermek üzere 23. dönem Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Serra Köleoğlu'nu sahneye davet ediyorum.
2022 yılının en beğenilen kadın şarkıcısı Melike Şahin.
Ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyumu aştı da güdeldi. Ahımı al, sar sinene senin olsun, bir umudum var, onu da soldurmam be canım. Ben duramam buralarda efendi, fırtınalar boyumu aştı da güdeldi. Ahımı al, sar sinene senin olsun, bir umudum var, onu da.
Selamlar, iyi akşamlar herkese. Ödül almaya çok alışık değilim. Sahnede genelde şarkı söylüyorum. Bu biraz gergin bir etkinlikmiş. Ama çok teşekkür ederim. Benim için en güzel ödül dinleyicilerimin benim yazdığım şarkılara eşlik etmesi. Sizlere zor ya da neşeli bütün zamanlarınızda eşlik ediyor olmak. Bu ödülle beni onurlandırdığınız için çok teşekkür ederim. Daha da size layık olmak için daha da daha da çalışmaya sevk etti beni. İyi akşamlar diliyorum herkese.